İnovasyon, modern iş dünyasında rekabet avantajı sağlamanın ve sürdürülebilir büyümenin anahtarıdır. Girişimcilerin işletmelerini başarıya götürebilmeleri için inovasyonun temel prensiplerini anlamaları ve etkin bir şekilde kullanmaları gerekmektedir. Bu bağlamda, inovasyon eğrisi kavramı girişimciler için son derece önemlidir. Bu videoda, inovasyon eğrisinin ne olduğu, nasıl ortaya çıktığı, uygulanma süreci, girişimciler ve şirketler için önemi ve kullanımı ile ilgili detaylı bir analiz sunulacaktır. İnovasyon eğrisi nedir? İnovasyon eğrisi, yeni ürünlerin piyasaya sürülmesi sürecinde genel olarak maliyetlerin ve gelirlerin nasıl değiştiğini gösteren bir grafiktir. Bu grafik, bir ürünün geliştirilme aşamasından başlayarak pazara sunulup satılmaya başlandığı zamana kadar olan süreci gösterir. İnovasyon eğrisi, ürün yaşam döngüsünün bir parçasıdır ve genellikle dört ana bölüme ayrılır: başlangıç, büyüme, olgunluk ve düşüş. Başlangıç, bu aşama, ürünün geliştirilmesi ve pazara sunulması sürecini içerir. İlk aşamada, yatırım yapılması gereken araştırma ve geliştirme faaliyetleri vardır. Bu dönemde genellikle gelirler düşüktür ve maliyetler yüksektir. Büyüme, ürün pazara tanıtıldıktan sonra, talep artar ve gelirler hızla yükselmeye başlar. Ürünün pazar payı genişler ve işletme genellikle büyümek için daha fazla yatırım yapar. Olgunluk, bu aşamada, ürün pazara hakim olur ve satışlar genellikle doygunluğa ulaşır. Pazar büyüme hızı yavaşlar ve rekabet artar. Gelirler artmaya devam edebilir, ancak artık hızlı bir büyüme oranına sahip değillerdir. Düşüş, son aşama, ürünün pazar payının azaldığı ve talebin düştüğü dönemdir. Rekabetin artması ve teknolojik gelişmelerin sonucunda, ürün eskimiş veya yerini daha yenilikçi ürünlere bırakmış olabilir. İnovasyon eğrisinin ortaya çıkışı. İnovasyon eğrisi, işletme ve ekonomi literatüründe, ürün yaşam döngüsünü açıklamak ve yönetmek için kullanılan bir araç olarak ortaya çıkmıştır. İlk olarak, bin dokuz yüz ellilerde Theodore Levitt ve Raymond Vernon gibi ekonomistler tarafından geliştirilmiştir. Bu ekonomistler, ürün yaşam döngüsünün farklı evrelerindeki maliyet ve gelirlerin analiz edilmesinin işletmelere stratejik avantaj sağlayabileceğini belirtmişlerdir. İnovasyon eğrisi kavramı, özellikle ürün geliştirme ve pazarlama süreçlerini yöneten profesyoneller için önemlidir. İşletmeler, bu eğriyi kullanarak ürünlerinin hangi aşamada olduğunu belirleyebilir ve stratejilerini buna göre uyarlayabilirler. İnovasyon eğrisinin uygulanması. İnovasyon eğrisinin uygulanması, işletmeler için birkaç adımı içerir. Analiz, ilk adım, işletmenin mevcut ürünlerinin ve potansiyel yeni ürünlerinin inovasyon eğrisi boyunca nerede konumlandığını belirlemektir.
Bu analiz, işletmenin hangi aşamalarda hangi stratejileri benimsemesi gerektiğini anlamasına yardımcı olur. Planlama, ikinci adım, işletmenin bu bilgilere dayanarak stratejiler geliştirmesini içerir. Örneğin, bir ürün olgunluk aşamasında ise, işletme bu ürünü yeniden canlandırmak veya yerini yeni bir ürünle değiştirmek için planlar yapabilir. Uygulama, üçüncü adım, belirlenen stratejilerin uygulanmasını içerir. Ürün geliştirme, pazarlama kampanyaları veya fiyatlandırma politikalarının değiştirilmesi gibi çeşitli faaliyetleri içerebilir. İzleme ve değerlendirme, son olarak, işletme uygulanan stratejilerin etkinliğini izlemeli ve değerlendirmelidir. Gelirlerin ve maliyetlerin sürekli olarak izlenmesini ve stratejilerin gerektiğinde revize edilmesini gerektirir. Girişimciler için inovasyon eğrisinin önemi ve kullanımı. Girişimciler için inovasyon eğrisinin anlaşılması ve kullanılması büyük önem taşır. İnovasyon eğrisi, girişimcilerin yeni ürün veya hizmet fikirlerini değerlendirmelerine ve işletmelerini başarıya götürecek stratejiler geliştirmelerine yardımcı olabilir. Ayrıca, mevcut ürün veya hizmetlerini yönetirken, işletmelerin rekabet avantajını sürdürmelerine yardımcı olabilir. Girişimciler için inovasyon eğrisinin kullanımı, aşağıdaki avantajları sağlayabilir. Riskleri azaltma, inovasyon eğrisi, girişimcilerin bir ürünün veya fikrin ne zaman ve nasıl ticarileştirileceği konusunda daha bilinçli kararlar almasını sağlayarak riskleri azaltabilir. Pazar fırsatlarını tanıma, inovasyon eğrisi, girişimcilerin pazar fırsatlarını tanımasına yardımcı olabilir. Belirli bir pazardaki ihtiyaçları ve talepleri anlamak, yeni ürün veya hizmetlerin geliştirilmesi için kritik öneme sahiptir. Stratejik planlama, inovasyon eğrisi, girişimcilerin stratejik planlama yapmalarına yardımcı olabilir. Ürün veya hizmetlerinin yaşam döngüsünün hangi aşamasında olduklarını anlamak, işletmelerin kaynaklarını etkili bir şekilde yönetmelerine ve büyümeyi desteklemelerine olanak tanır. Rekabet üstünlüğü sağlama, inovasyon eğrisini anlayan ve kullanabilen girişimciler, rekabetçi bir avantaj elde edebilirler. Pazar trendlerini öngörebilme ve hızlı bir şekilde değişen koşullara uyum sağlama yeteneği ile sürdürülebilir bir rekabet üstünlüğü elde etmek mümkündür.